İyi günler arkadaşlar. Bugün sizin için fevkalade güzel bir soru çözdüm. Bu soru çok önemli. Bilhassa kuantum mekanik, dolayısıyla fizikçiler için de çok önemli taşıyor. Büyük önem taşıyor. Matematiğinizi geliştirmeniz için de size tavsiye ederim. Güzel bir soru. <clears throat> Şimdi bu soruyu sizinle beraber çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle soruya girmeden bir uzaktan bakıyoruz. Bize şöyle bir şey çağrıştırıyor. İlk etapta düşünüyoruz. Acaba UDV dönüşümünü yapıp kosinüs 5x'i bir kere türetirsem sinüs 5x yapar. Sonra bir kere daha türetirsem kosinüs 5x yapar. Kosinüs 5x'leri bir tarafa topladığımda acaba çıkarabilir miyim diye düşünüyorum. Ama şu yukarıda bir efendime söyleyeyim neyimiz var? X kare ifademiz var. Dolayısıyla bu bizim işimizi bozuyor. Zaten e üzeri şu olmasaydı e üzeri x kareden ben hemen aklıma ne gelecekti arkadaşlar? Gauss integrali gelecekti. Şimdi ben ne yapıyorum? Burada Euler yaklaşımından faydalanmayı kullanacağım. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar e üzeri i teta'nın açılımı neydi? Kosinüs teta <clears throat> artı i sinüs teta'ydı. Peki e üzeri eksi i teta'nın açılımı neydi? Aynen kosinüs teta, bu sefer eksi i sinüs teta. Eğer size verilen bu ifade kosinüsse ne yapman gerektiğini buradan zaten anlıyorsun. Kosinüslerin kalması için taraf tarafa toplayacağım. İ sinüsler gidecek. Yok eğer sinüs ifadesi olsaydı bu sefer bunlar arasında bir çıkarma işlemi yapacaktım. Biri negatif yaptığında kosinüsler gider, sinüs elimde kalır. Dolayısıyla kosinüs 5x'in açılımı buradan mesela ben ilk etapta neyi çekeyim arkadaşlar? Taraf tarafa topladığımda görüyorum ki bunlar gider. Kosinüs tabii iki tane olacak. İki tane kosinüs teta ne eşitmiş? E üzeri i teta artı e üzeri eksi i teta. 2'yi öbür tarafa atarsam bölü olarak geçer. Bunu kosinüs 5x'e uyarlıyorum. O zaman benim integralim neye dönüştü? E üzeri eksi x kare çarpı 1 bölü 2'yi dışarıya al. Dışarıda kalsın. 1 bölü 2 dışarıda. E üzeri i teta. I teta gördüğüm yere 5x. E üzeri 5x. Artı e üzeri eksi i teta. Benim tetam yine 5x zaten. 5x dx oldu. Bu şekilde yaparsan integral çok güzelleşiyor ve harika bir çözüm verecektir. Euler denkleminden ben sık sık yararlanıyorum. Siz de yararlanırsanız Sizin için kolaylık olur. Şimdi benim integralim neye dönüştü arkadaşlar? İki parçalı integrale dönüştü. Şimdi ben bunun 1 bölü 2'sini görmüyorum. Ama bunları hep görmüyorum deyip de videonun sonunda unutabiliyoruz. İşte canlı dersin bir faydası. Öğrenciler hatırlatıyor. Video çektiğimizde böyle bir şansımız yok. Arkadaşlar öğrencisizlik çok zor. Yani bir öğretmenin öğrenciyle beraber ders işlemesi uzaktan eğitimle kıyaslanmıyor bile. Şimdi arkadaşlar bu integralim neye dön? Bak şunu bir şey yapalım. İki integrale çevirdim. E üzeri eksi x kare artı, çünkü bak bununla bunu işlem üstler toplanıyor değil mi? Bu şekilde e üzeri i 5x oldu burası. Dx integrali artı, yerimde kalmayacak ama şuraya sıkıştıracağım ben. Şu ikisini işleme tabi tutuyorum. E üzeri eksi x kare eksi i üzeri 5x dx integraline iki parça. Orada yerim kalmadı ama şuradan esas alın siz. Burası. Şimdi bu kısmı sileceğim ben. Burayı tabii 1 bölü 2 kafada. Bu 1 bölü 2'yi unutmuyoruz. Rezerv ettik. O sonda bekliyor. Şimdi ben burayı siliyorum. Burası silindi. Şurada bir düzenleme yapalım. Şurada bir düzenleme yapalım. <clears throat> 1 bölü 2 unutabiliriz bu arada. Şimdi ben burayı Gauss'a çevirmek, Gauss'a benzetmek istiyorum. Kafada eksilik olacak. Önce birinci integrali şekil yazıyorum. E üzeri eksi x kare, bak eksi parantezini alırsam burası bu sefer eksi i 5x oldu. <clears throat> Dx integrali efendime söyleyeyim artı e üzeri eksi, yine eksi parantez dışına taşıdığımda burası da x kare artı i 5x oldu. Çift integral dx oldu. Şimdi arkadaşlar ayrı ayrı çözebiliriz. Beraber de götürebiliriz. Bakalım beraber. Şimdi şu ifadeyi bir tam kare ifadeye çevirmek istiyorum. Şu ifadeyi bir tam kareye çevirmek istiyorum. Nasıl yapabilirim ona bakayım ben. E üzeri eksi. Şimdi kafada x efendime söyleyeyim var. Buraya şimdilik bir ne koyayım? Artı, bu işareti sonra değiştirme opsiyonu elimde tutuyorum. Buraya bir artı koyuyorum. Şimdilik beklesin. Yalnız işlemde bir eksiğim var mı ona bakayım ben. Eksi parantezini aldığımda x kare. Burası artıydı, eksi oldu. Tamam. Burası tamam. Şimdi şurası eksi olduğu için burayı ben eksi koyuyorum. Şimdi buraya. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bir kere x'im var. X rezervim geliyor, olmayacak. Efendime söyleyeyim, ben burayı şöyle yapabilirim. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Kök 5 olarak alsam.
Kök 5 olarak aldım ve i'mizi de koydum. Şimdi gelin şunu bir sizinle kontrol edelim. Şurayı bir kontrol edelim. Nedir? Birincinin karesi x kare burada var. Şimdi eksiği görme. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. O zaman burada bir bölü 2 olması gerektiğini anlıyoruz. Evet, kontrollere devam. X kare burada var. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı burada var. Artı ikincinin karesi gelecek. Doğru mu? Artı ikincinin karesi. Yani ikinci terim şu. I kare, i kare, i kare 5 bölü 4 gelecek. Şimdi şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Zaten buradan artı geliyor. Buradan artı geliyor. Buradaki artı götürmez. O zaman ben anlıyorum ki burayı eksi yapmam gerekiyor. Şimdi siz bu ifadeyi, şu i karemizde kalsın burada, i karede görünsün şu şekilde. Şimdi bu ifadeye bakın. Dx'imi de koyalım. Dx'i de koyduk. Harika bir şey oldu. Birincinin karesi burada. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 x i kök 5 bölü 2. 2 katı 2 gider burada. Artı ikincinin karesi. Bizde artı ikincinin karesi yok. Buradan artı terimle geleni biz buradan götürüyoruz. Şimdi aynı mantığı kullanarak integralin ikinci kısmını yapalım. Bu ifadeyi eksi eksi arkadaşlar. Burada ne yaptıysak burada da tersini yapıyoruz. X artı i kök 5 bölü 2'nin bir karesini deneyelim. Hadi kontrol edelim. Birincinin karesi x kare burada. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı x i kök 5. Bakıyorum. Hatta şurada kök 5 koyup 5 yerine kök 5 koyacağız burası. Kök 5. Çünkü burada da kök 5 koymamız gerekiyor değil mi? Bakıyorum. Bu ifade doğru. Bu ifade hayır. Hayır hayır. Birinci ile ikincinin çarpı iki katı kök 5. Bir daha bakalım. Burası kök 5. Düzeltmelerimiz gelsin. Birincinin karesi tamam. Birinci ile ikincinin çarpı iki katı. Sonra iki, tamam şimdi düzeltmişiz. Oradaki hatamızı fark ettik. Şimdi öğrenci olsaydı hocam şurayı eksik yazdın derdi. Bizi de uyardı. Şimdi bu kontrollere devam. Birincinin karesi x kare burada. Birinci ile ikincinin çarpı iki katı burada. Artı ikincinin karesi. Yani artı ikincinin karesi i kare kök 5'in karesi 5. 2'nin karesi 4. Şimdi artı buradan geldi. Artı buradan geldi. Bunlar birbirini götürmeli. Dolayısıyla buranın eksi olduğunu anladık zaten. Şimdi bu düzenlemeyi yaptıktan sonra kendime yer açıyorum. Arkadaşlar işte büyük sıkıntımız tahtamızda olmaması. Güzel bir tahtamız olsa çok daha harika yaparız.
Şimdi şurada da bir düzenleme yapalım. Çünkü i karenin karesi eksi 1 ya. I karenin karesi eksi 1. O zaman benim integralim nasıl yapabilirim? Şuraya yapayım. Şuraya sıkıştırayım. E üzeri arkadaşlar. <clears throat> E üzeri şu ifade eksi x eksi i kök 5 bölü 2'nin karesi, e eksi i kök 5 bölü 2'nin karesi. İ kareden dolayı burası artı oldu. 5 bölü tabi 5 bölü 4 dx'im var. Artı bunların hepsi e üzerinde. Buraya da yapalım aynısını. E üzeri eksi bu ifade x artı i kök 5 bölü 2 eksi i kare eksi 1 artı 1 artı e üzeri aynı yere yazalım. Biraz sonra parçalayacağım. 5 bölü 4 geldi. Şimdi arkadaşlar şu kısmı siliyorum. Evet, işlem hatası olursa da ben alt yorumlarda size, şu anda gördüğüm kadar işlem hatamız yok. Dx'im var. Şimdi arkadaşlar burayı parçalı düşünürsek bu zaten e üzeri 5 bölü 4 sabit terim integral dışına çıkar. Zaten dersin başında kafada bizim neyimiz 1 bölü 2'miz vardı. E üzeri 5 bölü 4'ler. Şimdi e üzeri bu, e üzeri bu. Parçaladım. Dışarı aldığımda senin integralin neye dönüştü arkadaşlar? Bu integralin e üzeri x eksi i kök 5 bölü 2'nin karesi dx artı integral e üzeri eksi x artı i kök 5 bölü 2 dx'e. Şimdi bu integral al sana Gauss integrali. Gauss integrali. Ama Gauss integralinin sınırlarına dikkat et. Gauss fonksiyonu eksi sonsuzdan artı sonsuza. Sana Gauss'un yarısı gibi bir şey verilmiş. Bak sıfırdan sonsuza. Dolayısıyla Gauss integralinin cevabı neydi? Şu Gauss diğer renk kaleme geçelim. Aynı renk kullanıyoruz. Bu Gauss integralinin cevabı neydi? Kök pi'ydi. E eksi sonsuzdan artı sonsuza kök pi. Sıfırdan sonsuza kök pi bölü 2 olur burası. Aynı şekilde artı artı bir tane bu da Gauss integrali. Karesini koymamışız. Şuralarda karemiz var. Evet. Bu da Gauss integrali. Bunun cevabı da kök pi bölü 2 olur. Dolayısıyla senin sorun ne çıktı sonuç? X'i 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 yapar. Dolayısıyla 1 bölü 2 zaten burada dışarıda bir tane var.
Dolayısıyla senin kök pi bölü 2 çarpı e üzeri 5 bölü 4 çıktı. Bu integralin sonucu. Euler denklemini kullanarak harika bir çözümleme yaptık. Arkadaşlar bu soruyu ben yabancı bir internet, YouTube bir öğretmen arkadaş, genç bir arkadaşın şeyinde gördüm. O farklı yolla çözdü. Biraz uzun geldi. Bu integral arkadaşlar fizikçilerin, astronomların çok önemli ve sık sık kullandığı, çok iyi bilmesi gereken bir integral. Dolayısıyla mühendislik okuyan arkadaşlar, efendime söyleyeyim fen bilimleri okuyacak arkadaşların mutlaka bu donanımı alıp öyle üniversiteye gitmesi lazım. Yani üniversiteye gelen öğrencinin de boş gelmesi hocalar için de hoş olmuyor. Hiç iş olmuyor. Zaten Türkiye'yi bitiren bu. Liseden yüksek potansiyelli öğrenci gelmiyor. Kendinize iyi bakın. İşlem hatamız falan varsa dönüş yapıp bize bilgilendirirseniz sevinirim.